Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni bir içerikle yine ben karşınızdayım. Arkadaşlar dün kuzenlerimle bir video çekmiştim. Minecraft'ın Steve'ini yapmıştık. Güzel olmuştu. Şu an 124-125 görüntüleme civarı bir görüntüleme almıştı videomuz. Güzel bir video olmuştu. Heyecan dolu anlar yaşanmıştı arkadaşlar dün akşam. Bugün de arkadaşlar karşınızda ben varım. Babam yine yok tabii ki. <laughs> Hep söylediğim gibi. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 2025 kışa özel güzel mi güzel bir kara kalem çalışmasıyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün kara kalem çalışması yapacağım. Hem de arkadaşlar kışa özel bir kara kalem çalışması yapmayı düşündüm arkadaşlar. Umarım çok güzel olur diyorum ve hiç uzatmadan videomuza geçelim. Arkaya bir koydum ve hemen videomuza başlıyoruz.
Arkadaşlar hemen resmimi sizlere gösteriyorum. İşte böyle oldu. Birazcık yamuk yumuk oldum ama yani güzel oldu bence. Birkaç rötuşunu daha yapayım. Şöyle. Güzel oldu bence. Arkadaşlar böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir de Oyun TV kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Pikachu da desin. Hoşçakalın. Bay bay.